Mine! Ne kadar sevindim seni gördüğüme. Abimi istasyonda tanımıştın, Mine.
Esin Hanım'la Eczacı Neşet Bey'in hanımı alışverişe çıkacaktık. Vilayete gitmiş, ortada kaldım birden.
İyi, beraber bakarız. Burada kadınlar pek yalnız alışverişe çıkmaz da.
Niye?
Öyle, adet olmamış işte. Ne alacaktın?
Ufak tefek bir şeyler işte. Siz dolaşıyorsunuz, engel olmayayım. Başka zaman alırım.
Canım ne olacak? İlhan bizi biraz kahvede oturur bekler. Hadi gel.
8 yıl çeşitli liselerde Fransızca öğretmenliği yaptım. Şimdi büyük bir yayın evinde çalışıyorum. Öyküler yazıyorum. 3. kitabım basılıyor. Bir de roman yazmayı tasarlıyorum. Roman zor iş tabii. İşte böyle. He he, 15 dakikadır çenem durmadı. Şimdi biraz da siz anlatın bakalım.
Ne var?
Kalkalım mı buradan? Ya da siz oturun, ben giderim.
Ne oldu?
Herkesin gözü bizde. Ne olur bağışlayın beni. Gezintinize engel oldum.
Biraz rahat ol ne olur.
Hep gözetleniyormuşum gibi kurtulamadım bu duygudan.
Ben alıştım. İlgilenmiyorum artık.
Öykülerinizi okumak isterdim.
Bize uğrayalım istersen. Abim kitaplarından getirmiş.
İsterdim ama bilmem doğru olur mu?
Biz seni istasyona bırakırız.
Peki gidelim.
Gel sana abimin getirdiklerini göstereyim. Bak.
Çok güzel.
Bunu sana vermek istiyorum. Hep beyaz giyersin.
Yo, kabul edemem.
Alırsan çok mutlu olacağım. Giysene bir. Hadi ne olur. Yakıştı değil mi?
Bilmeden Mine Hanım'ı almışım sanki.
Sen de bir şey söyle, kabul etmek istemiyor çünkü.
Elbiseyi almazsanız kitapları da alamazsınız ona göre.
Kendini bu kadar beğenen bir yazara hiç rastlamadım doğrusu.
<laughs> Azarlama öğretmenim.
Hadi oturun biraz, bir kahve yapayım size.
Sıkılırsanız okumayın, bırakın. Neyiniz var?
Bilmem, fenalaştım birden. Biraz su.
Ne oldu?
Hafif bir çarpıntı.
Sıcakta yürüdük. Biraz uzanmak istemez misin?
Geç kaldım, gideyim.
Biraz uzansaydınız.
Yok, geçti, giderim. Üstümü değişeyim ben.
Değişme hiç.
Buyurmaz mısınız? Kahveyi biz de içerdik.
Gelmeyelim. Cumartesi Tarık Beylere gidecek misiniz?
Bilmiyorum, ben sevmiyorum o toplantıları ama Cemil gitmek ister.
Acık da bana ver, biraz da ona ver.
Alo?
Da bana ver, biraz da ona ver.
Bir şey takıldı senin aklına.
Hı, nasıl?
Farkında mısın? İstasyondan ayrıldığımızdan beri iki evet, bir yok, bir de öyle mi dedin? Bütün konuşmam bu kadar.
Bir de burada inip biraz yürüyelim dedim.
<laughs> Doğru, bayağı uzun bir cümle. Haksızlık etmişim. Mine'yi düşünüyorsun değil mi?
Nereden bildin?
Ben de hep düşünmüşümdür de ondan.
Anlatsana biraz.
Anlatacak pek fazla bir şey yok aslında. Kendinden hiç bahsetmez. Dışarıdan görünen uyumsuz bir evlilik yapmış. Kocası istasyon şefidir. Küçük bir memur yani. Ama kasaba sosyetesinin göz bebeğidir.
Karısı yüzünden mi?
E öyle. Her yere çağrılırlar. Doktoru tanıdın, onu severim. Geçen kış uzun süren bir grip atlattım. O ara dost olduk.
Bir gün istasyonda bir ışık yanıyor demişti. Ve biz hepimiz o ışığın çevresinde dolanıp duran pervaneleriz.